Evet arkadaşlar, şimdi yemek turumuzun bu kısmında e, sosisli yemeğe geldik. Buranın sosislileri yani hot dogları çok meşhur. Bakalım biz de bir deneyelim. Nasıl, iyi miymiş değil miymiş bir bakalım. Bir deneyelim. Şimdi şöyle bir sosisli geldi. Şöyle bir çeksene Cansu. Üstünde şeyler var. Kızarmış soğan. Onun haricinde kornişon turşu. İçinde işte mayonezi, hardalı ve değişik başka bir garlicli sosu vardı. Bir de tabii ki içinde sosisi var.
Evet, bir deneyelim.
Bir deneyelim bakalım. Deneyelim bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Hardal falan inanılmaz güzel bir hardalmış ya. Ben çok hardal sevmem aslında ama hakikaten çok güzelmiş. Ekmek falan da böyle ağzında dağılıyor. Vallahi çok iyiymiş ya. Bir de bir Cansu'ya vereceğim bakayım, bir de o denesin.
Hmm. Bir ısırıkçık da aldık. <laughs> Hmm. Başarılı ya. Ben hayatımda ilk defa yiyorum hot dog.
Bence de.
Güzelmiş. Bütün yargılarımı kırdı.
Bence de iyi.
<laughs>
Evet. Bunun fiyatı, buradakinin fiyatı kırk krondu. kırk kronda kaç para yapıyor Cansu? Cansu şu an pek bir şeye cevap verebilecek halde değil. Acıkmış çünkü belli. Hiç etti yani şunu. Ben normalde çok böyle şeyleri mesela Türkiye'de ya da başka bir ülkede çok denemem ama buradakiler çok meşhur diyorlardı. Bunu bir deneyin diyorlardı. Hakikaten iyiymiş. Sosisin tadı çok güzel. Gayet güzel. Ben çok beğendim. Kesinlikle siz de deneyin. Ben şimdi bunu bir gömeyim. Sonra Cansu'ya da bir tane <laughs> alacağım. O da istedi. Ondan sonra bir diğer lezzet noktamıza geçelim. Evet gençler, şimdi çok meşhur bir kahveciye geldik. Coffee Collective diye bir kahveciye geldik. Bakalım içeride neler varmış. Bir kahve içeceğiz. Hem de bir dinlenmiş olacağız. Ondan sonra yemek turumuza devam ediyoruz. Filtre kahve bilmem ne. Standart kahveci işte. Yani üzerine çok konuşacak bir şey yok. Bir tadalım bakalım nasıl. Şimdi siparişi verdik. Bir tane filtre kahve. Bir tane latte. Bir de şöyle şöyle değişik bir tatlı dedi. Bu çok güzeldir dedi. Ee, neli olduğunu bilmiyorum. Söyledi ama anlamadım yani. Ee, şimdi tadınca söyleyeceğim. Toplamda bir tane işte şu tatlıdan, iki tane de kahve yüz on dokuz krona geldi. Yani on altı euro gibi bir şey. Pahalı. Evet, şimdi kahveler geldi. Normalde bir tane abi izlemiştim. Diyordu ki e, latte böyle normal bardağın içinde gelir diyordu. Bunlar da öyle servis ettiler. Üstüne kalp var. Cansu'nun da böyle bir kahvesi var. Filtre kahvesi. Evet, bir de ben bakayım şu latte söyledik. Yani klasik kahve bilmeyen adam ne içer? Latte içer.
Bunun tadına bakalım.
Süt lan bu. Sadece süt yani. <laughs> Anlamadım. <laughs> Neyse. Tamam, belki dibine doğru ulaştıkça daha çok birazcık daha kahve tadı gelir. Şimdi latte'den çok kahve, latte'den kahve tadı geliyordu ya. Neyse, bir de şunu bir tadalım bakalım. Evet, ne olduğunu bilmediğimiz tatlımız. Kasadaki ablanın yardımlarıyla aldık. Şöyle. Ne lan bu? Çok değişik kokuyor. Portakal gibi. Çok iyi lan.
Ben
Çok iyi. Allah aşkına tatsana.
ne var içinde? Ne, ne hissettiriyor sana?
Yani mandalina kabuğu mu derler? Portakal kabuğu mu derler? Çok hafif, çok çok az şekerli. Yine o şeydeki gibi, Helsinki'deki gibi. Orada da yemiştik ya şey, tarçınlı. Hamur çok güzel, ağza dağılıyor yani. Oğlum çok iyi, ben bunu her gün yerim bunu. Ne bu ya? Adı ne bunun ya? Çok soft bir içecek ya. Hani hiç doğru düzgün kahve tadı bile gelmiyor. Bir de sen tat Cansucuğum.
Beğendim ben, güzel.
Bence de fena değil ama yani çok yoğun bir kahve tadı gelmiyor. Bir de seninkinden tadayım kahvede. Kahve işte. Taze bir kahve. Güzel, fena değil, tatlı iyi. Kahveler, Türkiye'de de bulabileceğin kahveler bunlar. Neden hani çok iyi demişler bilmiyorum. Ama güzel yani, hani kötü demiyorum, öyle anlamayın. on altı euro eder mi? Onu siz gelip bir de siz karşılaştırın, ben bir şey söylemeyeyim. Bana bir tık pahalı geldi çünkü. Neyse biz şunları bir içelim. Birazcık bakalım, ondan sonra bir sonraki durağımız neresi olacak bakarız. Evet, şimdi Gasoline Grill'e geldik. Burada kendimize hamburger söyleyeceğiz. Buranın hamburgeri çok meşhurmuş. Buradaki cheeseburger'in fiyatı sanırım kırk beş, kırk beş kron gibi bir fiyatı var ama bakacağım fiyatı öderken. İçecekler var. Six pack altılı bira var. otuz beş kronmuş. Burada şey, bir de taze sıkma limonata da varmış. Şöyle ablalar arkada çalışıyorlar. Şimdi iki tane cheeseburger söyleyeceğiz. Bir tane organic fries söyleyeceğiz. Truffle'lı. Bir tane de limonata falan ya da kola gibi bir şey söyleyeceğiz. O da yirmi beş olacak. Bakalım fiyat neymiş, onları da söyleyeceğim. Evet, şimdi <laughs> hiç sonunda artık siparişimizi verebildik. İki cheeseburger, bir tane large truffle'lı, e, patates kızartması. Onun haricinde de bir tane büyük su ve limonata söyledik. Toplamda iki yüz doksan beş kron gibi bir şey tuttu. O da ne kadara denk geliyor? on altı on yedi civarı bir euroya denk geliyor sanırım. Sağ üst köşeye falan yazarım zaten. Yemek gelsin, ondan sonra bakalım nasılmış buranın olayı. Bir de çünkü şöyle bir durum var. Burası dünyanın en iyi ilk yirmi yedi restoranından biri olarak seçilmiş. Listeye girmiş yani. Ondan dolayı, e, burayı çok övüyorlardı. Fiyatlar biraz böyle limoni gibi. Çok şey değil yani, biraz tuzlu. Bu burgerin kesinlikle değmesi lazım şu an bu paraya. Bakalım nasılmış. Bir burgerde göstereceğim gelince. Şöyle pişiyor. Yani normal. Ortam çok güzel, çok temiz gözüküyor. Güzel yani. Bakalım şimdilik böyle.
Arkadaşlar şöyle bir truffle patatesimiz var. Dışı çıtır, içi böyle yumuşak olur ya, tam olması gerektiği gibi harika olmuş gerçekten. Şimdi hamburgeri de göstereceğim. Eyvah eyvah. Bir şey geliyor ama. Üf. Bir şey söyleyeyim mi sana? Böyle güzel, önce hamburgerin görüntüsü kendisini şey yapar ya. Şöyle bir yakın çekim alsana şuraya. Hakikaten çok iyi gözüküyor. Şimdi bundan bir tadalım. Aha, çok güzel. İçerisinde ne koymuşlar anlamadım. Koydukları sos çok iyi. Hardallı falan değişik bir sos. Peynir harika tat vermiş. Soğan abi, soğan. Çiğ kırmızı soğan koymuşlar. İnanılmaz. Kıtır kıtır böyle yiyorsun içinden. Hmm, harika. Harika pişmiş ya. Neyse tamam. Şimdi Cansu da dayanamıyor. Şunu bir biz bir gömelim, ondan sonra tekrar konuşuruz. Evet gençler, şimdi yemeği yedik. Gerçekten çok iyiydi ya. Benim de gerçekten hayatımda yediğim en iyi burgerlerden biriydi. Değil mi Cansu? Senin de öyle değil miydi?
Harikaydı ya, bayıldım. Yani bir hamburgeri hayatımda ilk defa böyle kocaman <laughs> kocaman yedim yani. Hepsini yemek istedim, hepsini bitirmek istedim. Durdu.
Toplamda iki yüz doksan beş kron da ödedik. Evet arkadaşlar, Gasoline Grill gerçekten bizim beklentilerimizin üstüne geçti. Senin buraya puanın kaç?
on üzerinden en az dokuz ya.
Bence de ya, yani sorma gereği duydum. Normalde biliyorsun hani gidiyoruz bir ton yere, hiç Cansu'ya beğendim mi diyorum sadece. Evet diyorsa okey. Ama yani bir sorayım dedim çünkü benim için de dokuz falan yani. Birazcık daha, çok az, bir tık daha az tuzlu olabilirdi.
Evet, kesinlikle.
Ama yani bu kadar hızlı yapılan, bu kadar hani fast food ve gurme burger klasmanında bir fast food yapıyorlar. Gerçekten hani ilk başta çok bekledik, sıra vardı ama sipariş verdikten sonra maksimum yedi sekiz dakikada adamlar böyle harika bir burger getirdiler önümüze.
Belli.
Ben çok beğendim. Kesinlikle buraya geliyorsanız hani buranın müdavimi olursunuz yani. Bir sabah bir akşam yersiniz falan. Evet arkadaşlar, Gasoline Grill'i biz çok beğendik. Gelirseniz dediğim gibi siz de burada bir yemek yemeden, burada bir burger yemeden ayrılmayın diyelim ve devam edelim. Evet selam gençler. Şimdiki lezzet durağımızda buranın, yani Kopenhag'ın en eski bakery'lerinden, yani fırınlarından bir tanesine gideceğiz. Burada işte pasta, börek, çörek tarzı şeyler yapıyorlarmış. Çok meşhur tarçınlı, bizim yine Helsinki'de denediğimiz tatlılardan bir tanesi burada da çok meşhurmuş. Onu da deneyeceğiz. Orada, orada kuyruk mu var, ben mi öyle görüyorum? İlk bakery'de ha yok. Kuyruk değil ama millet bir şeyler yemiş, içmiş, çıkmış, takılıyor. Biz de bakalım içeride neler var. Peders Bageri.
Şimdi üç parça şey aldık. Bir tane pizza var. Bir tane şöyle tatlı, beyaz çikolatalı böyle bir açma gibi bir şey. Bir de bunların geleneksel tarçınlı zımbırtalarından. Onlardan deneyeceğiz. Ama abi şu pizzanın büyüklüğüne bak. Bir dilim pizza alsam bu kadar büyük pizza alabilir misin yani elimle? Neyse şunu bir tadayım bakayım pizzayı. Çok merak ettim. Ekmek çok yumuşak yani. Hamuru çok yumuşak gibi duruyor. Çok iyi ya. Çok iyi. Ve soğuk yani bu. Kesinlikle ekmek hamurundan yapmışlar. Normalde pizzanın hamurunun şişmesine izin verilmez ya, delik, delik yapılır. Bunu da yapmamış, hamur şişmiş. Bayağı bildiğin açmalı pizza gibi, açma pizza gibi bir şey olmuş yani. Çok güzel olmuş. Bu böyle değişik çikolatalı geleneksel bir şeyleriymiş bunların. Tam olarak içinde ne var bilmiyorum. Bir tadayım bakayım. Ne olduğunu görürüz. Çikolatalı. Üstünde karamel taneleri var. Şurada karamel sosu. Çikolatalı karamelli kruvasan gibi. Kruvasan hamuruna yapmışlar yani. Bu çok güzel. Bunu da, bunu da çok beğendim. Hiç ağır değil, şekerli değil çünkü. Şimdi sonuncu. Cansu Hanım'ın beğendiği. Bu mu dedi? Arkadaşlar bir düzeltme. O biraz önce yediğim geleneksel olan değilmiş. O Cansu'nun beğendiği çikolatalı bir şeymiş. Geleneksel olan şu. Şöyle bir gösterelim Cansu'cum. Porsiyonu gayet iyi bence. Bir tadalım bakalım. Dökülmesin. Hmm, evet. Tarçınlı olan bu. Üstünde de beyaz kurumuş bir krem şanti sosu gibi bir şey sanırım bu. Yani krema sosu var. Bunu çok beğendim. Eğer tuzlu alacaksan kesinlikle şu pepperoni pizzadan al. Bu güzelmiş. Ben şimdi bunun hayaliyle şey yapıyorum, bunu bitireceğim. Tatlılar da harika. Muhtemelen içerideki her şey iyi. Çünkü kalite çok güzel. Zaten sürekli taze çıkıyor. Görüyorsun arkamdan da yoğun bir yer yani burası. Bayatlaması mümkün değil.
Arkadaşlar bunun için yorum yapmak istedim. Gerçekten çok başarılı. Kruvasanlı, yani çikolatalı kruvasan. Üzerine de karamel sosu eklemişler ve çıtır tanecikleri var. Gerçekten harika. Hani çok şekerli değil. Karamel de hani ona bir böyle bir yumuşatmış tatlılığını. Kruvasan zaten çıtır çıtır mükemmel. İsteyebilirsiniz buraya geldiğinizde bunun da siparişini verebilirsiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Eğer buraya yolunuz düşerse Peders Bageri'ye gelmeden de buradan ayrılmayın diyelim. Şimdi biz bunları yiyelim. Ondan sonra bir sonraki lezzet durağımıza devam edelim. Evet dostlar, şimdiki yolculuğumuzda, yemek yolculuğumuzda Tivoli diye bir Tivoli Food Hall diye geçen bir bölgeye gidiyoruz. Şimdi içeri girelim bakalım neler varmış.
Böyle barlar falan, pizza. Böyle burada mesela lobster diyor. Yani ıstakoz yiyebileceğim yer, pizza yiyebileceğim bir yer, salata vesaire. Ve burası böyle devam ediyor ileriye doğru. Dünya şey gibi, dünya mutfağı gibi. Mesela bak burada taco var, quesadilla var, burger var. Yani Meksika tarzı. Şurada sushici var. Şu sushici mesela. Evet ve bizim asıl deneyeceğimiz şeyler bunlar. Smørrebrød. Şöyle bakalım. Balıklıymış bu fish cake. Roast beef diyor. Yani danalı. Eğer karides seviyorsan karides. Şöyle somonlu. Yine shrimpli. Şurada şey var, tavuklu var. Ben bu tavukludan deneyeceğim herhalde. Tavuk. Ama üstündeki bacon gibi. Ha, evet, bacon da varmış üstünde. Bunu deneyeceğim. Bir de Danish meatball var. Bunu da muhtemelen deneriz şimdi. Bakalım şunların ikisinden bir alalım. Ne diyorsun Cansu'cum? Ben diyorum ki bir tane şey alalım. Chicken salad alalım. Bir tane de Danish meatball mu? Yoksa roast, o pork ama.
Yok, şu alttaki güzel. Danish meatball.
Yani şunu Danish meatball, tamam. Bir tane Danish meatball alalım. Bir tane de chicken salad alalım. Deneyelim.
Olur, deneyelim.
Oturalım burada bir yerlere. Güzel, güzele benziyor. Ortam çok güzel ya. İçerisi de böyle. Bunlar şey, şuradakiler hepsi bu e, Danimarka'nın yerel böyle sandviçleri gibi düşünebilirsin. O seçtiklerimizin ikisi yüz kırk dört tutuyor şu an, yüz kırk dört Danish kron. Şimdi aldıktan sonra yemeği şöyle göstereyim. Böyle ortak alanlar var. Şimdi Cansu mesela yemeğimizi yerleştiriyor bir tanesine. Şöyle herkes gelmiş. Yemeğini yiyor şöyle boylu boyunca. Çok da insanların rahatını bozmak istemiyorum. Yani ama genel olarak ortam böyle. Şimdi biz bir oturalım bakalım, bir çekeceğim tekrar. Yani yemeği yerken de bir göstereyim. Yani şimdi dediğim gibi bir tane tavuklu, baconlu böyle bir şey aldık. Ee, bir de e, buranın kendine özel köfteli bir böyle üstünde soğanlı falan değişik bir şey var. Ama dediğim gibi bak yirmi euro verdik ama porsiyonlar küçük ama güzel gözüküyor üstten. Böyle salatası var. İşte şurada kırmızı soğanı var. Köftesi var. Altında bir göremediğim, anlamadığım bir sosu var ve ekmek var. Bu tarafa bakacak olursak burada şu bacon. Onun altında bir sos görüyorum. Mantar var. Bir de sanırım bu mantarın içerisinde çok göremesem de evet, altında da tavuk var.
Şöyle bir dilim aldım. Evet, bu chicken with salad, yani tavuklu sandviç. Üzerine de çıtır baconlar konulmuş. Şöyle bir tanıyorum. Çok güzel. Aslında bu tam benlik diyebilirim. Sabahları Avrupalılar genellikle kruvasan yiyorlar. İşte açma, poğaça yiyorlar kahvenin yanında. Ama ben biraz daha böyle yeşillikli sandviç yemeyi daha çok seviyorum.
Bu da öyle bir şey. Ekmeği fazla böyle buğdaylı, yani lifli bir ekmeği var. Ama ekmek de yemiyorsun. Sadece tabanında var ekmek. Daha çok sabahları protein almak isteyen, sağlam bir kahvaltı yapmak isteyen biri için bence ideal bir seçenek diyebilirim.
Güzeldi yani yemek. yirmi euroya, bence yirmi euroya yakın bir para. Fena değil. Eğer yolunuz bu taraflara düşerse kesinlikle Tivoli'ye de uğramadan geçmeyin diyelim, değil mi Cansu'cum?
Evet, buraya gelin, uğrayın. Sandviçlerinden tadın. Bakalım beğenebil- beğenecek misiniz?
Aynen. Şimdi bakalım bir sonraki rotamız neresi oluyor? Evet arkadaşlar, şimdi Union Kitchen denilen bir güzel bir restorana geldik. Bu restoran aslında böyle brunch tarzı, kahvaltı tarzı diyebileceğimiz yemekler yapıyor. Şimdi içeriye girelim. Bakalım burada neler, ne yiyebileceğiz, ona bir bakalım. Burası Best Brunch olarak geçiyormuş. Yani buraya geldiğiniz zaman kahvaltımsı ya da kahvaltıdan sonra böyle öğlen yemeği gibi şeyler yiyebiliyorsunuz. İşte insanlar şey söylüyorlar. İşte yumurta, yumurtalı böyle tost gibi şeyler. Onun haricinde patates vesaire, hamburger tarzı seçenekler var. Şimdi ben de onların arasından bir şeyler seçeceğim. Seçtikten sonra zaten sizinle de paylaşırım. Yemek gelince de bir konuşuruz.
Selam arkadaşlar. Şimdi ise Union Kitchen diye bir yere geldik. Nyhavn diye gösterdiğim size bir cadde vardı ya. O caddenin arka tarafında hemen iki üç dakikalık bir mesafe uzaklıkta kalıyor bu restoran. Daha çok lokallerin brunch için geldikleri bir yer. Brunch derken de işte öğleden sonra dört beş gibi böyle bir ara öğlen yemeği yemek için uğradıkları bir mekan diyebiliriz buraya. Şimdi de burada daha çok etrafımızdaki lokaller bunu yiyorlardı. Biz de bundan sipariş etmek istedik. Adı da inşallah düzgün telaffuz edebilirim. İsmi ise bu yemeğin Croque Madame. Üstünde yumurta var. Arada galiba kaşarlı ekmek, kızarmış ekmek var. Ee, kaşar var arasında. Bakalım başka neler var bilmiyorum içinde e, ekmeğin. Ve yanında da yeşillik, roka gibi bir yeşillik de koymuşlar. Tadını merak ediyoruz. Bu arada yanında da patates kızartması da getiriyorlar. Limonatalarımız da burada. Bakalım deneyelim nasıl.
Birkaç farklı çeşit peynir var bunun içinde, çok belli. Tereyağında ekmeği kızartmışlar, tostlamışlar. Yumurta da tereyağında pişmiş. Harika olmuş ya. Ben çok beğendim yani. Bu denenebilir. Buraya gelince kesin deneyin yani bunu. Kahvaltı için buraya çok rahat gelebilirsin yani. Patates, standart patates. Baktık lokaller bunun yanına bir de patates söylüyorlar. Biz de söyleyelim dedik yani. Bunun bir olayı yok ama şu çok güzelmiş. Biz bunu bir gömelim isterseniz <laughs> arkadaşlar şimdi. Ondan sonra bir fiyatını da konuşuruz.
Evet, şimdi toplam üç yüz on yedi kron tuttu. Bunun içerisinde işte e, Croque Madame diye bir e, tost vardı. Yanında patates kızartması ve iki tane limonatayla üç yüz on yedi kron tuttu. Eurosunu da sağ üstte yazmışımdır zaten. Bence biraz pahalı geldi bana ama yine de verdiğin paranın karşılığını alıyorsun. Öyle düşünebiliriz. Bence güzeldi yemek yani. Eğer kahvaltı falan böyle buraya geldiğin zaman canın çekerse buraya da tercih edebilirsin diyelim. Evet gençler, Kopenhag'daki yemek serüvenimizin de sonuna geliyoruz. Eğer beğendiyseniz videoya bir beğeni atmayı, videolarımız hoşunuza gidiyorsa bize abone olmayı unutmayın diyelim. Kendinize dikkat edin. Şimdilik bizden bu kadar. Bay bay.